Karaman'da milletvekilleri tarafından açıldı. Detayları ve o görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. Karaman merkeze bağlı Yollarbaşı köyünde yapımı tamamlanan Yollarbaşı Göleti Kapalı Sulama Sistemi'nin açılışı yapıldı. Yollarbaşı Göleti rezervuarında depolanan su ile Yollarbaşı'na ait yaklaşık iki yüz altmış yedi hektar tarım arazisinin sulaması bu sistemle sağlanacak. Yollarbaşı Göleti Kapalı Sulama Sistemi açılışına AK Parti Karaman Milletvekili Doktor Recep Şeker, Avukat Selman Oğuzhan Eser, İl Tarım Müdürü Yusuf Şahinbaş, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Ali Terlemez, Ziraat Odası Başkanı Mehmet Bayram, Sulama Birlik Başkanı Mustafa Kılıçaslan ve Dize İl Şefi Halil İbrahim Özoğlu katıldı. AK Parti Karaman Milletvekili Doktor Recep Şeker yaptığı açıklamada, Vekilimiz Avukat Selman Oğuzhan Eser, İl Tarım Müdürümüz Yusuf Şahinbaş, İl Özel İdaresi Genel Sekreterimiz Ali Terlemez, Ziraat Odası Başkanımız Mehmet Bayram, Sulama Birlik Başkanımız Mustafa Kılıçaslan ve Dize İl Şefimiz Halil İbrahim Özoğlu'nun katılımı ile Yollarbaşı Göleti Kapalı Sulama Sistemi'nin açılışını gerçekleştirdik. Durmak yok, yola devam, ifadesini kullandı.